Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Bu ders videomda arkadaşlar çözünürlük dengesi ve KÇÇ kısmına başlıyoruz. Yani dengenin son kısmıdır arkadaşlar. Videoda aldığım soruları kendi soru bankası ve AYT deneme kitaplarından aldım arkadaşlar diyelim. Ve ayrıca açıklama kısmını tıklarsanız videomuzun PDF'sine ulaşabilirsiniz diyelim arkadaşlar. Umarım güzel bir seri yakalarız ve iyi dersler diliyorum hepinize. Evet, şimdi bir maddenin başka bir madde içerisinde homojen olarak dağılmasına biz ne diyoruz arkadaşlar? Tabii ki bunun ismi çözünmedir. Evet. Oluşan bu karışıma ise arkadaşlar ya çözelti diyeceğiz. Çözelti, bakın çözelti demek işte ya da işte homojen karışım diye ifade ettiğimiz ifadedir. Tamam. Evet, bunu bir şekilde söyleyeyim. Yani bir madde başka bir madde içerisinde homojen olarak dağılacak. Her tarafa eşit olarak dağılacak arkadaşlar. Mesela ne var? Burada bir tuzumuz var arkadaşlar. Tuzumuz burada çözünen maddemizdir bakın. Saf suyumuz bizim burada çözücümüzdür. Tuzu biz suya attık. Tuz burada çözündü artık. Ve ne olacak arkadaşlar? Tuzlu su da bizim çözeltimiz olmuş olacak. Bu genel kavramları biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ama yine hatırlatmakta fayda var. Şimdi bir madde başka bir madde içerisinde peki sonsuz ne yapabilir? Çözünebilir mi? Hayır arkadaşlar. Sonsuz olarak ne yapamaz? Çözünemez. Bunun neyi vardır arkadaşlar? Bir kuralı vardır. Peki bu kuralın ismi ne? Bir maddenin bir çözücü içerisinde çözünebileceği en fazla maksimum madde miktarını biz arkadaşlar ne diyoruz? Çözünürlük adını veriyoruz. Yani çözünürlük diyoruz arkadaşlar. Bu kuralımız ismi bu. Peki tuzlar arkadaşlar genellikle özellikle arkadaşlar bakın 1A grubunun tuzları veya arkadaşlar nitrat iyonu veya amonyum iyonlarının oluşturduğu tuzların çözünürlüğü genellikle nedir arkadaşlar? Yüksektir. Mesela ne gibi? Arkadaşlar burada ne vermişiz bakın. Sodyum klorür vermişiz. 100 gram suya arkadaşlar 36 gram sodyum klorür atsam o ne yapabilir? Çözebilir arkadaşlar. Bakın bu kadar önemli bir noktadır. Ya 100 gram suyumuz var. 36 grama kadar ne yapabilir? Tuz ilavesi yapabiliriz. Çok muhteşem bir şey yani. Miktarı yüksek. Peki arkadaşlar her tuzun çözünürlüğü bu kadar yüksek midir? Hayır. Her tuzun çözünürlüğü bu kadar yüksek ne olmaz? Değildir arkadaşlar. Peki dolayısıyla bu tür tuzların suda çok az miktarı ne yapar? Arkadaşlar çözünür değil mi? Çözünür. Ve çözelti ne yapar arkadaşlar? Dipte katısıyla, çünkü bir miktar atıyoruz ve çok az, çok az miktarı çözündüğü için dipte katısıyla ne yapacak arkadaşlar? Ne yapacak arkadaşlar bu durumda? Dengeye gelecektir ve yani bu şu demektir. Hemen çözelti doygunluğa ulaşacaktır. Bakın hemen doygunluğa ulaşıyor. Diptekini çözemiyor artık. Mesela bakalım XY tuzu böyle bir tuzsa ki bakalım çözünürlüğüne vermişiz. Deminden ki arkadaşlar hatırlayalım 36 gram çözmüştük yemek tuzunda. Burada XY tuzunun çözünürlüğü 100 gram suda sadece 0,1 gram. Yani bakalım. Şimdi sen 1 gram atıyorsun. 1 gram bile düşün ne kadar azdır. 1 gram atıyorsun buraya ve ne yapıyor? Sadece 0,1 gramı çözünüyor. Ve o zaman dipte ne yapar arkadaşlar? Dipte arkadaşlar 0,9 gram ne yapar? Madde ne yapar? Çöker. İşte bu şu anda çözelti dengeye gelmiş oluyor. Yani baktığımız zaman dipte katısıyla bulunan çözelti doygun çözeltidir. Doygun çözeltiye biz ne diyoruz arkadaşlar? Dengeye gelmiş çözelti diyoruz. Yani daha fazla çözemiyor. Pekala. Peki hocam bu tuzlar kimlerdir? İşte gümüş klorür olabilir, kurşun 2 iyodür olabilir, kalsiyum karbonat olabilir, stransiyum oksalat olabilir, demir hidroksit olabilir. Daha da var bir sürü. Peki bunları nasıl anlarız hocam? Bunları ezberleyeceğiz mi? Hayır arkadaşlar, bizim işimiz ezber değil. Peki nasıl anlayacağız? Arkadaşlar bakın şimdi birazdan bahsedeceğim. Şuradan önce söyleyelim. Bu tuzların arkadaşlar KÇÇ'si var. Tamam mı? Evet. Bunu söyleyelim arkadaşlar. KÇÇ dediğimiz bir nokta var. KÇÇ suda az çözünen tuzların bir denge sabitidir diye biliyoruz. Hani nasıl ki K su vardı, su dengesi vardı. İşte Ka asitlik sabiti, Kb bazlık sabiti, KC ve Kp işte biliyorsunuz böyle vardı. Bunların da arkadaşlar neyi vardır? KÇ'si vardır. KÇ'si verilen tuz arkadaşlar suda iyi çözünmez. Yani sodyum klorür için bir KÇ aramayız. Ama mesela gümüş klorür için bir KÇ'yi verilmesi gerekir. Şimdi bakalım arkadaşlar ne yapmışız? Öncelikle gümüş klorür ilavesi yapmışız. Dipte bakın bir miktar daha gümüş klorür katısı kalmış. Demek ki bu çözelti doygun diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Doygun. Şimdi çözünürlüğün sembolü neydir arkadaşlar? Çözünürlüğün sembolü biz genellikle S harfiyle gösteririz ve birimini de genellikle bakın mol bölü litre. Yani şu demektir. 1 litrede çözünen maddenin mol sayısı. Aslında bakın mol bölü litre bu ne demek aslında biliyor musun? Molardır. Böyle de yazabiliriz ha. Ama genellikle mol bölü litre alırız. Onu söyleyelim. Peki. Şimdi yukarıdaki kapta bir denge var değil mi? Peki şimdi çözelti dengeye gelmiş. Görüyorsunuz ki. Şöyle anlıyoruz bakın. Şu T anı aslında bizim denge anıdır. İyonların derişimi yani gümüş klorür derişimi. Başlangıçta hiç elimizde mesela saf su olduğunu düşünelim, tamam mı? Saf su olunca tabii daha hiç iyon derişimi yok. Ama biz buraya gümüş klorür atınca gümüş klorür ne yapar? Çözünmeye başlar. Kim nasıl çözünür? Gümüş artı bir iyonu suda artı klor eksi bir iyonu suda şeklinde iyonlaşacak mı? Pekala ne olur? O zaman zamanla işte çözelti derişimi artar. Yani buradaki gümüş iyonları derişimi ve klor iyonları derişimi artmaya başlar değil mi? Evet. Artar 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 ama sistem dengeye gelir. Dengeye gelmesi şu demektir. Çözebileceği kadar maksimumu çözmüş, artık çözemiyor. O yüzden ne olur? Artık dipte katısı var ve çözeltinin derişimi ne yapmış? Sabit olmuş arkadaşlar. Bu şekilde biz bunu söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar burada tepkime bitmiş midir? Arkadaşlar şimdi burada bitmiş gibi gözükse de bu denge tepkimeleri çift oklu biliyorsunuz ki tepkime ne yapar? Devam eder. Ne demek arkadaşlar devam etmesi? Yani bir yandan arkadaşlar çözünme devam ederken bir yandan da çökelme de devam eder. Yani hatırlayalım. İleri yön arkadaşlar bakın ileri yön dediğimiz sağ tarafa. Bakın suda deyince bu ileri yön demek çözünme yönüdür. Çözünme yönüdür. Geri yön ise arkadaşlar çökelme yönüdür. Bir yandan madde çözünür, bir yandan madde çökelir. Bir yandan madde çözünür, bir yandan madde çökelir. Dolayısıyla Buradaki derişimler, iyon derişiminde herhangi bir şey olmaz. Aynı zamanda dipte katı miktarında değişik bir şey olmaz. Peki arkadaşlar ileri tepkime hızıyla geri tepkime hızı nedir arkadaşlar? Bu durumda tabii ki eşittir. Çünkü neden? Sistem zaten neydi arkadaşlar? Bir dengeden bahsediyor. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu nedir? Şimdi bakalım. Ben burada bir dengeden bahsediyorum ya. Denge neydi? Hatırlayalım. Denge hatırlarsak arkadaşlar. Ürünlerin derişimi bölü değil mi? Girenler derişim miydi? Evet. Tamam. Şimdi bakalım. Bunun çözümüne biz S dersek bak 1'e karşılık S ise bu da S'tir. Bu da S midir? Bakalım. Evet, bu şekilde yazabilir miyiz? Çözünürlük S olarak ifade edebiliriz. S molar diyelim. Tamam mı? S molar. Yani X molar da diyebilirim. Fark etmez ama genelde S ifadesi daha çok kullanılıyor. Peki arkadaşlar bu ne ama KÇÇ zaten onu söyleyelim. KÇÇ bu ya. Şimdi KÇÇ eşittir. Denge sabiti sonuçta. Ürünlerde kim var? Bakın gümüş. Gümüş derişimi. Evet. Çarpı ne var aynı zamanda? Klor derişimi var. Evet bu şekilde. Peki girenlerde ne var? Bak şu katı ama katıyı alıyor muyduk? Almıyorduk. Katının derişimi biz ne kabul ederdik? 1 kabul ederdik. O zaman ne olur bakın. Bunun KÇÇ'si yerine koyarsak S'i KÇÇ eşittir S çarpı S'ten ne olur? S kare. Ha, demek ki bu tuz için KÇÇ'miz demek ki o tuzun çözünürlüğünün karesi olmuş oldu. Demek ki biz burada bir maddenin KÇÇ'sini bilirsek o maddenin çözünürlüğünü de bulabiliriz. Veya tam tersi bir maddenin çözünürlüğünü bilirsek o maddenin KÇÇ'sini de ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Şimdi bir uygulama yapalım arkadaşlar. Demişiz ki çözünürlükleri S mol ve litre olan bir tuzların KÇ değerlikleri S cinsinden ifade edelim. Hemen bakalım. Öncelikle bu tuzları açmamız lazım arkadaşlar. Şimdi bu tuzların hepsi suda az çözünen arkadaşlar baktığımız zaman. Şimdi kurşun buraya 2'yi vermiş bakın. Kurşun artı 2 iyonu var. Tabi bu katı, onu yazalım. Artı 2 tane iyodür eksi 1, tamam mı? 2 tane yazıyoruz çünkü bu şekilde önemlidir. Bu suda. Bu da suda arkadaşlar. Şimdi buna biz ne diyoruz? S kadar dersek deriş, yani bunun S molar çözünürlüğü ya da S mol bölü litredir çözünürlüğü. Yani 1 litrede S kadar mol çözünebilir diyelim. O zaman bak 1'e karşılık S ise bu da 1, bu da 2, bu da S'tir. S molardır. Bu da arkadaşlar ne olur? 2S molar olur mu? Çünkü neden? 2 kat sayısı var. Şimdi biz böyle KÇÇ bağıntısını yazsak nasıl yazarız? KÇÇ eşittir ürünler bölü girenler ama bakın ne yapıyoruz? Şu gireni almıyoruz zaten. Zaten direkt ürünlerin derişimi. Kimdir ürünler? Kurşun artı 2 var. Çarpı iyodür derişiminin ama karesi. Şunun ötürü. O zaman ne olacak? S çarpı 2S'in karesinden, evet. O zaman KÇÇ'miz ne oldu? Bakın KÇÇ'miz eşittir S çarpı 4S kare yani 4S küp. Yani hemen KÇÇ direkt S kare olmuyor demek ki. 1'e 1 olunca S kare oluyor. Demek ki 1'e 2 olunca 4S küp oldu. Tamam mı? Evet şuna bakalım şimdi. Özellikle farklı vermek istedim. Bu da katı bakalım. Demir yükü artı 3. Demir 3 hidroksit. Şuradan görüyoruz bakın. Artı 3 tane OH eksi 1. Bak bu S ise bu da S'tir ama bu nedir? 3S'tir. Tamam mı? Şimdi KÇÇ neydi? KÇÇ ürünler bölü girenler ama şu gireni almıyoruz zaten. Ne olur arkadaşlar? Demir derişimi Çarpı OH'ın derişiminin ama küpü olacak mı? Çünkü şuradan ötürü gördük mü? Peki S'miş zaten demirin derişimi çarpı. Bunun derişimi 3S'miş. 3S'in ama küpü oluyor. O zaman bak buradan 27S küp gelir. 3'ün küpü 27S küpten oradan geliyor. O zaman ne olur? 27S üzeri 4 eşittir KÇÇ. Demek ki bu tuzun KÇÇ'si çözünürlüğün 4. kuvveti çarpı 27 olmuş oluyor. Peki buna bakalım. Evet. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Alüminyumun yükü artı 3. Artı 3 tane sülfat eksi 2. Peki arkadaşlar şurada 2 yazmamız lazım. Çünkü 2 tane alüminyum görüyor musunuz? Bu önemlidir. Şimdi buna S dersek çözünürlüğüne 1'e karşılık S ise 2'ye karşılık 2S'tir. 3'e karşılık 3S midir? Evet, bunu böyle yazdıktan sonra arkadaşlar KÇÇ bağıntısını yazarsak ne olur? Alüminyumun artı 3 derişiminin ama karesi şuradan ötürü çarpı sülfat iyonları derişiminin de küpü olmuş oldu mu? Pekala arkadaşlar 2S'in karesi. Neden? Çünkü şuradan ötürü. Evet arkadaşlar 3S'in de ne oluyor arkadaşlar? Küpü olmuş oluyor. Peki buradan bak ne gelir? 4S kare. Buradan ne gelir? 27S üzeri küp. 4 kere 27 108. 108 çarpı S'lerin üzerini toplarsak S kare S3 ile çarparsak yani S üzeri 5. Yani bu da ne olur bakın arkadaşlar? KÇÇ'miz 108 çarpı S üzeri 5 olmuş oluyor. Pekala şimdi sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi X3Y tuzu demişiz arkadaşlar. X3Y tuzumuz. Şimdi doygun deyince zaten arkadaşlar ne biliyor musunuz? Direkt KÇÇ işleyeceğiz. Evet. Şimdi bu bir suda az çözünen bir tuzumuz. 3EX artı 1. Çünkü buraya bir şey verememiş. Artı Y eksi 3. Bunu bu şekilde yazdık mı? Evet. Bunun çözünürlüğü S dersek bu da 3S'tir. Bu da S midir? KÇÇ yazsak nasıl yazarız? Önce hemen buna bakalım. İşte X'in derişiminin küpü çarpı Y'nin derişiminin arkadaşlar neyi oluyor tabii ki baktığımız zaman kendisi olmuş oluyor. O zaman 3S'in küpü çarpı S'ten bak KÇÇ'miz 27S üzeri 4. O zaman biz S'i bulursak KÇÇ'yi bulabiliyoruz ki bakın bize neyi vermiş? X artı 1 iyonları derişimini 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar olarak vermiş mi? Demek ki 3S'imiz bizim burada aslında 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 ise S'imiz ne olur? 10 üzeri eksi 2 molar olur mu? O zaman S yerine bunu yazacağım. Arkadaşlar 27 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin 4. kuvveti ise ne olur? 27 çarpı 10 üzeri eksi 8 bizim neyimiz oldu arkadaşlar? KÇÇ'miz olmuş oldu. Zaten bize bunu soruyordu. Cevap burada Bursa olacaktır. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Gümüş karbonat. Evet, gümüş karbonata bakalım. Öncelikle bunu açmamız lazım tabii ki. Gümüş karbonatı açalım. Bu tarz sorularda sizden ilk istediğim şey arkadaşlar bunları açmamız. Gümüş karbonatı nasıl açarız? Tabii ki şöyle açacağız. Dengedir. 2 tane gümüş artı 1 artı karbonat iyonu eksi 2 midir? Evet, bunu böyle yazdık. Peki bak şimdi buna biz S dersek bu 2S'tir. Bu da S midir? KÇÇ bağıntısını yazarsak bak ne olur? Gümüşün derişiminin ama karesi yani 2S'in karesi gördük mü? Şunun ötürü.
Çarpı S, yani KÇÇ'miz buradan olur 4S küp olur mu? Bu kalsın cebimizde. Başka ne vermiş? Arkadaşlar bir de gümüş iyonları derişimini vermiş. Yani gümüş iyonları derişimi, yani 2S'ti zaten. 2S'in bize 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 olduğunu vermişse o zaman arkadaşlar 2S 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 ise S buradan 10 üzeri eksi 4'tür. O zaman KÇÇ'miz ne olur? KÇÇ zaten 4S küp olduğu için yerine koyarsak arkadaşlar KÇÇ eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün küpünden, yani 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 gelir. O zaman bak çözünürlük çarpımı KÇÇ'miz bu. Ha bak bir şey daha söyleyeceğim. KÇÇ der veya KÇ der. KÇ de aynısı, tamam mı? Hani görürsünüz bazen KÇ diye. KÇ ile KÇÇ aynı. Onu söyleyelim. Pekala arkadaşlar. Ne demişiz? Doygun çözeltideki karbonat iyonları derişimi. Zaten karbonat iyonları derişimi S kadardır. S neydi? 10 üzeri eksi 4 ise o zaman bu da doğru oluyor, görüyorsunuz. Zaten bunu söylemiştik bakın. Peki çözünürlüğü bakın bu sefer şöyle vermiş. He, bak şimdi bu şey önemli. Şimdi biz burada çözünürlüğün birimine bak, birim çok önemli. Buradaki birimimiz mol bölü litre. Yani şu demektir. Her bir litrede aslında 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol ne var arkadaşlar? Çözünen gümüş karbonat vardır. Bak bu önemli değil mi? Peki ama bize bak gram olarak söylüyor. O zaman bunu direkt molü grama çevirebilir miyim? Evet çevirebilirim. N eşittir M bölü MA yaparsam zaten gram dediğimiz şey, kütle dediğimiz şey aslında ne olur? Mol ile MA'nın çarpımı. Ne kadar mol? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol çarpı MA'sı 276 olduğuna göre arkadaşlar burada çarparsak pardon bu 10 üzeri eksi 4'tür. Yanlış olmuş. Yanlış oldu arkadaşlar. Şu S'imiz neydi? 10 üzeri eksi 4'tü. Evet yanlış olmadı. 1 litrede 10 üzeri eksi 4 mol var. Şunu yanlış oldu. O zaman ne olur? 274 çarpı 10 üzeri eksi 4. O da ne olur? 0.0276 olur. Birimi ne? Gram. Peki o zaman bak aslında 1 litrede ne vardı? 10 üzeri eksi 4 mol vardı. Bu aynı zamanda 1 litrede aslında ne oluyor? 0.0276 gram olduğunu söylemek demektir ki bakın litredeki gramı bu. O zaman demek ki cevabımız Edirne olmuş oluyor. Peki devam edelim arkadaşlar sorularımıza. Şimdi ne var burada? Elimizde XY tuzumuz var ve XY2 tuzumuz var. Öncelikle açalım arkadaşlar bunları. Bakın KÇÇ değerlerini vermişler. XY tuzunu hemen açalım. XY tabi suda az çözünen olduğu için X artı V eksi 1 şeklinde yazalım. Buna S dersek bu da S, bu da S'tir. KÇÇ eşittir ne deriz arkadaşlar tabii ki. Burada baktığımız zaman S çarpı S'ten S kare oluyor. Bu da bakın 4 çarpı 10 üzeri eksi 10 sa demek ki S eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 5. Yani bak ne olur? Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Şunun derişimi de 2 çarpı 10 üzeri eksi 5. Şunun derişimi de 2 çarpı 10 üzeri eksi 5'tir. Şunun çözümü de zaten 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 olmuş oluyor. Bu tuzu hallettik. Diğer tuza geçiyoruz arkadaşlar. Diğer tuzumuz kim? X, Y2. Onu da açalım arkadaşlar. Ne olur? X artı 2 artı 2 tane Y eksi 1 mi? Buna S dersek bu S'tir. Bu da 2S midir? Peki KÇÇ'miz ne olur? X'in derişimi evet S çarpı ama bu 2Y olduğuna göre 2S'in karesi olmuş oluyor. Yani 4S küp. Peki bu neye eşit arkadaşlar bakalım? 4S küp. Şunu şöyle yazabiliriz. 32 çarpı 10 üzeri eksi 5 yazabilirim. Daha kolay olur. Eksi 15 yazabilirim. Daha kolay oluyor arkadaşlar baktığımız zaman. 1'e 8 olur.
S küp eşittir arkadaşlar 8 çarpı 10 üzeri eksi 5 olduğu için S buradan eksi 15 olduğu için S eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 oldu mu? Mol bölü litre. Dolayısıyla bak ne oldu şimdi? Buradaki S'imiz yani şunun derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar. Bunun derişimi 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar. Bunun derişimi ise 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 molardır. Bak şimdi soruyu daha yeni okuyoruz. Buna göre hangisi yanlıştır? Tuzların aynı sıcaklıktaki molar çözünürlükleri eşit midir? Evet bakalım S'ler eşit mi? 2 çarpı 10 üzeri eksi 5, 2 çarpı 10 üzeri eksi 5. Evet eşittir. Doğru. Aynı sıcaklıkta doymuş X artı 1 ve X artı 2 iyonları derişimi. Bakalım X'in buradaki derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 iken X artı 1'in. Buradaki X artı 2'nin derişimi de 2 çarpı 10 üzeri eksi 5. Dolayısıyla bu da doğru oluyor arkadaşlar. XY'nin sudaki çözünürlüğü aynı sıcaklıkta doymuş XY2'nin çözünürlüğüne ama X artı 2 iyonların derişimine eşit midir? Bakalım. XY'nin derişimi yani çözünürlüğü zaten 2 çarpı 10 üzeri eksi 5'ti. Bunun çözünürlüğü, bu tuzun çözünürlüğü de 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 görüyorsunuz ki. Dolayısıyla ne olur? Birbirine eşit gelmiş oluyor. Peki şuna bakalım. 1 litre doymuş çözelti aynı sıcaklıkta eşit mol sayılarında mı acaba XY ve XY2 çözülmüştür? Arkadaşlar M eşittir N bölü V değil mi? Evet doğru. Her ikisinin de çözünürlükleri yani derişimleri eşit. Hacimler de zaten birer litre olarak düşünelim isterseniz. O zaman N eşittir M çarpı V olduğuna göre zaten bunların arkadaşlar çözülmüş molleri eşit oluyor. Bakın 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar, 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar. Hacimler eşit olunca zaten molleri eşit olmuş oluyor. Bu da doğru. Aynı sıcaklıkta doymuş iyonların Y-1 iyonların derişimleri eşit midir acaba arkadaşlar? Arkadaşlar eşit değil. Neden? Çünkü bak burada 2Y gelince burası 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 ama burada 4 çarpı 10 üzeri eksi 5. O zaman cevap burada ne olur? Edirne gelecektir. Evet devam ediyoruz şimdi. Elimizde arkadaşlar bir miktar kalsiyum karbonat varmış görüyorsunuz ki. Biz bunu ne yapıyoruz? İçinde 200 litre olan bir suya atıyoruz ve bakın görüyorsunuz 2 gram kalsiyum karbonat çözünmeden kalıyormuş. O zaman demişiz ki A nedir? Yani buna baktığımız zaman A kaç gramdır diye sormuşuz. Arkadaşlar şimdi bakalım. Bunun zaten kalsiyum karbonatı bize verilmiş. Kalsiyum karbonatı baktığım zaman arkadaşlar bunun KÇÇ'si zaten ne olur? Hemen yazdığım zaman doygun derişimlerin çarpımı oluyor KÇÇ biliyorsunuz ki. Şöyle baktığımız zaman evet. Buna S dersek, S mol bölü litre dersek buna ne olur? S molar, S molar olur. KÇÇ'miz arkadaşlar burada baktığımız zaman ne olur? Kalsiyum derişimi çarpı karbonat derişiminden ne olur? S kare. Bak S'i bize vermiş. Neymiş bu arkadaşlar? 10 üzeri eksi 8. O zaman S'imiz ne olur? S eşittir 10 üzeri eksi 4. Peki birimi ne? Mol bölü litre. Yani şu demektir. Her bir litrede aslında her bir litreye arkadaşlar 10 üzeri eksi 4 mol kalsiyum karbonat atarsam o çözünür. Daha fazla atarsam o dibe çökecek demek ki. Onun mantığını anlıyoruz. Peki biz burada gram hesabını yapacağız. Ama o zaman hemen grama çevirebiliriz. Kalsiyum karbonatın kütlesini, emasını vermişiz görüyorsunuz ki. N eşittir M bölü MA değil mi? Evet doğru. O zaman kütlemiz ne olur? Kütle eşittir N çarpı MA olduğuna göre. O zaman arkadaşlar 10 üzeri eksi 4 çarpı 100'dür MA'sı bakın. O zaman ne demek bu aslında? Şu demektir. Her bir litrede aslında ne vardır arkadaşlar? 10 üzeri eksi 2. Çünkü çarpınca bakın 10 üzeri eksi 2 gram vardır. Tamam mı?
Şimdi bu böyle. Demek ki her bir litre 10 üzeri eksi 2 gram kalsiyum karbonat atabiliyoruz. Peki tamam güzel. Ama demiş ki çözelti 200 litre. He bak 1 litre de böyleyse 200 litre ne olur? O zaman ne kadar çözebilirim? O zaman içler dışlar çarpımından ne olur bakın. O zaman demek ki 2 gram çözebilirim aslında. Yani koskoca arkadaşlar görüyor musunuz ne kadar az çözünüyor? Koskoca 200 litre suya sadece 202 gram kalsiyum karbonat attığımda çözünebiliyor. Pekala biz ne attık? A gram attık. Peki A gram attık. Neye eşit olacak? 2 gram çözündü ve altta dipte de x gram madde var. Çözünüyor, çöküyor. Ve baktığım zaman arkadaşlar zaten 2 grammış o zaten o x dediğimiz şeydir. Demek ki 2 gramla çökmüş. O zaman demek ki bizim başlangıçtaki miktarımız ne olur? 4 gram madde atalım. 2 gramı çözünsün. 2 gramı dibe çöksün. Cevap demek ki ne olacak arkadaşlar? Burada Denizli olacaktır. Diyelim arkadaşlar diğer sorumuza bakıyoruz. Şimdi bak bu tarz sorular ne yaparsın hemen? Arkadaşlar bak şimdi x eksi 3 y şunu yanlış yazmışım yalnız. Olmaz. Şu x artı 3 olacaktı. Tamam onu hatayı düzeltelim. Evet x artı 3 y eksi 2. Öncelikle arkadaşlar burada tuzlara bakalım. Şimdi biz burada tuzu iyonlaştırmaya çalışalım. Yani şöyle elimde ne var? Hani bilmiyorum ya x, A, Y, B desek tamam mı? A tane X, B tane Y der miyiz? Bak bunun derişimi neymiş? 0.02 molar. Bunun derişimi de 0.03 molar mı? Ha demek ki bak bu 0.2 0.3. O zaman demek ki bu 2 olacaksa bu da 3 olacak. Ha demek ki elimizdeki tuzumuz aslında X2 Y 3'tür. Bu suda az çözünen bir tuzumuz. Çünkü KÇÇ ile ilgili bilgiler var. O zaman bu ne olur arkadaşlar? Şöyle bakacağız. 2 tane X ama tabii onun yükü artı 3'tür. Artı 3 tane Y eksi 2 şeklinde biz bunu yazabiliriz. Peki bakın bunun derişimi neymiş? 0.02 molarmış. Bunun derişimi 0.3 molarmış oluyor. Peki bunun derişimi ne olur? Bak 2'ye 0.02, 3'e 0.03 gelir. 1'e karşılıklı ne olur? 0.01 molar gelir. Aslında bak bu ne olur? Bu aslında S zaten nedir? Bu derişim doygun çözeltideki o tuzun derişimini biz ne diyorduk? S diyorduk. Dolayısıyla bakın tuzun çözünürlüğü 10 üzeri eksi 2 molardır. Yani 0.01 molardır. Doğru oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Peki tuzun formülü zaten X2 Y3 olarak bulmuştuk. Peki KÇÇ'ye bakalım. KÇÇ neydi zaten? Şuradan bakarsanız X'in derişiminin ama karesi değil mi? Çünkü şuradan ötürü çarpı Y'nin derişiminin ne oluyor arkadaşlar? Y'nin derişiminin de küpü olmuş oluyor. Çünkü şuradan ötürü. O zaman yerine koyalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2'dir zaten X'in derişimi. Onun karesi Y'nin derişimi de 3 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin küpü oluyor. Çarparsak arkadaşlar 4 oluyor. 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı 27 çarpı 10 üzeri eksi 6. O zaman 108 çarpı 10 üzeri eksi 10 gelir. Bu da arkadaşlar 1.08 çarpı 10 üzeri eksi 8 yazabilir miyim? Tabii yazabilirim. Virgül oynayabilirim. O yüzden bu da doğru oluyor. Cevap burada Edirne gelecektir. Şimdi bakalım arkadaşlar, başka sorumuz daha var. Şimdi kalsiyum karbonatın belli bir sıcaklıkta çözünürlüğünü vermiş. Hemen arkadaşlar bakın doygun çözeltiyi biz burada ifade edebilirsek arkadaşlar ne olur? Kalsiyum karbonat. Kalsiyum karbonat açtığım zaman ne görürüm? Kalsiyum karbonat katısına baktığımız zaman kalsiyum artı 2 artı karbonat eksi 2 midir? Peki buna yazdığım zaman bak bu S'tir, bu da S'tir, bu da S midir? KÇÇ eşittir kalsiyum derişimi çarpı karbonat iyonları derişimidir. Yani ne olur? S kare aslında. O zaman neymiş? 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 eşittir S kare ise S buradan ne olur? 10 üzeri eksi 3. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. Birimi de arkadaşlar ne olur? Mol bölü litre tabii ki. Ne demektir? Her bir litrede aslında 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol ne vardır? Şunu güzel yazalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol elimde kalsiyum karbonat çözülmüştür. Pekala bak. Bunu hemen grama çevirelim isterseniz. Çünkü 5 gram ilavesi yapıyoruz. Kaç litre su kullanmam falan gerekiyor diyor soruyor. Şimdi bakın mol ya, bunu grama çevirebilirim. N eşittir M bölü MA olunca arkadaşlar ne olur? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol eşittir. M bölü MA'mız kaç? Bakın 100. O zaman bak ne oluyor buradan baktığımız zaman 0,2 gram geliyor. Demek ki her 100 litrede her 1 litrede daha doğrusu her 1 litrede 0,2 gram madde kalsiyum karbonatın olması gerekiyor. Peki bunu böyle hallettikten sonra arkadaşlar diyor ki 5 gramı çözebilmek için. O zaman bak şimdi şöyle ki 1 litreye o zaman 0,2 gram gerekiyorsa acaba 5 gramı çözmek için kaç litre gerekir? Anladın? Buradan mesela tanım olarak baktığım zaman nedir? Her 1 litrede 0,2 gram madde var. Ama bize diyor ki 5 gram madde için ne kadar su lazım? O zaman bak içler dışlar çarpımından bakın gramın altında gram yazdım, litrenin altında litre yazdım. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak ne olur? 5, şurası x zaten. 0,2 çarpı x eşittir 5 ise x buradan ne gelir? 25. Arkadaşlar demek ki bize ne lazım? 25 litrelik bir su lazım ki 5 gram maddeyi ne yapabilelim? Çözebilelim. Evet. Şimdi son sorumuz bununla ilgili. Bu da çıkabilir belki karşımıza diye yazdım özellikle bu soruyu da. Şimdi arkadaşlar sertlik derecesi neydi? Elimizde biliyorsunuz kalsiyum iyonu ve magnezyum iyonu içeren tuzlara biz sert su diyorduk değil mi? Şimdi kalsiyum sülfat var elimizde. Ne kadar kalsiyum iyonu varsa elimizde o kadar ne olur? Sert olur değil mi? Evet, bunu da biliyorsunuz. Şimdi bununla ilgili bize zaten bilgi vermek zorunda arkadaşlar ki soruda vermiş. Demiş ki her bir litrede 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol kalsiyum sülfat içeren çözeltinin sertlik derecesi 1'dir demiş. Bu kalsın cebimizde. Ama önce tabii ki bize şunu söylüyor. Doygun çözelti soruyor. Doygun çözelti demek KÇÇ'sine bakacağız demek ki burada. Kalsiyum artı 2 ve sülfit eksi 2 şeklinde yazalım arkadaşlar. Sülfat pardon bu. Sülfat eksi 2 şeklinde yazalım. Bak bunun çözünürlüğü S dersek bu da S'tir, bu da S'tir. KÇÇ ne olur zaten biliyorsunuz ki kalsiyum derişimi çarpı sülfat iyonları derişimi olmuş oluyor tabii ki. Yazdığım zaman S çarpı S'ten KÇÇ'miz S karedir. Bu da neye eşitmiş?
16 çarpı 10 üzeri eksi 4'tür. S karesi. S'imiz buradan ne olur? 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 birimine mol bölü litre. Yani her bir litrede aslında 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol madde var. Peki arkadaşlar bu doygun mu şu anda? Doygun. Peki diyor ki bak 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol olsaydı derişimi her bir litrede neydi? Sertlik derecesi 1'di. O zaman sertlik derecesi 1 olduğunda ne kadar mol ilavesi yapmam, ne kadar çözmem gerekiyormuş? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol çözmem gerekiyorsa acaba 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol olsaydı çözünen sertlik derecesi kaçtı? Bak sertlik derecesini buraya yazdım. Molü buraya yazdım. Görüyor musun? Anladın mı? Bak şunu zaten vermiş. 1 olduğunda 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol olması lazım. Peki 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol olduğunda kaçtır sertlik derecesi? Buradan içler dışlar çarpımı yapacaksın işte. Başka bir şey yok. O zaman bakın x çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 olduğuna göre. Bak buradan zaten 10 gelir. Burada kalır 1, burada kalır 1, burada kalır 2. X buradan ne geldi? 20 gelmiş oldu. Demek ki sertlik derecesi 20 olduğunda çözelti doygun olmuş oluyor. Yani elimizdeki maksimum çözebileceğimiz madde miktarı bu olmuş oluyor. O zaman sertlik derecemiz de şu anda 20 olmuş oluyor. Diyelim arkadaşlar, ünite devam edecek. Tabii çözebildiğim kadar çözdüm ama siz de kitaplarından sorular çözerseniz sevinirim diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.